Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere e, Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın nasıl dönemlendiğini ve nasıl geliştiğini anlatmak istiyorum. Yaklaşık bu videoya e, yani bu not, şu bir sayfalık notu hazırlamam yaklaşık üç dört saatimi aldı. E, inşallah beğenirsiniz ve inşallah faydalı olur. E, biliyorum şu videoları çok geç hazır yazma süresi çok uzun olduğu için biraz geç sürüyor. Ben sadece Tanzimat dönemini hazırlamak için e, bayağı bir mücadele verdim. E, bayağı bir hani not tutmak, bayağı bir kitap okumak gerekiyordu. Ben de e, onları okuduktan sonra Tanzimat dönemini şey yapmaya, hani notlarını hazırlamaya çalışıyorum. O yüzden e, inşallah kızmazsınız videolar geç geldiği için. Öncelikle ben Tanzimat dönemi notlarını hazırlarken şu kitaptan yararlandım. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi içeriğinde e, önce Tanzimat döneminin genel hatlarından bahsetmiş kitabımda. Sonra Tanzimat döneminde oluşan kurumlardan Akif Paşa, e, Şinasi, Namık Kemal'in şiirleri üzerinde bulunmuş. Hani ben e, sizlere bunu anlatırken Ziya Paşa'dan, Sadullah Paşa'dan, Recaizade Mahmut'tan bunun taslağını verip hani detaylı bir şekilde e, vermeyi daha uygun buluyorum. Bir herhangi bir kitaptan bulup direkt yazmaktansa detaylı bir şekilde e, yani en genel hatlarıyla T Y T A Y T öğrencisinin veya başka bir kurum sınavında, Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavında çıkacak biçimde soru düzeyine getirerek anlatmaya çalışıyorum. O yüzden biraz zamanımı alıyor. Daha önceki videolarımda da sizlere söylemiştim. Bu videomda da girişe başlamadan önce böyle paylaşmak istedim sizlerle. Bir de hani bundan daha farklı kitaplar da var. Mesela Kenan Akyüz hocamızın Modern Türk Edebiyatı diye bir kitabı var. O var. Ondan sonra kalın bir yeşil kitap var. Onlardan yararlanarak gitmeye çalışıyorum. Üstelik başka kitaplar da okuyorum. O şekilde notları almaya çalışıyorum ki sizler için daha faydalı olsun. Daha net bilgiler olması açısından. E, bu dipnotu düştükten sonra isterseniz burayı hızlandırabilirsiniz. Şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Aman dikkat sevgili öğrencilerim. Biz Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nı bilmediğimiz için, nasıl bir şey olduğunu bilmediğimiz için ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Şöyle Tanzimat dönemi ve Tanzimat Edebiyatı kavramlarında bir sıkıntı yaşıyoruz. Dönem, edebiyat ve tarihi karıştırdığımız için sıkıntı yaşıyoruz. Dönem derse tarihin konusu, tarih konusu.
Edebiyat dersi de zaten adı üstünde edebiyatın konusu olarak algılayacağız. Tanzimat dönemi dediği olay bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Tanzimat Fermanı'nı Gülhane Hattı Hümayun'da okunmasıyla başlar. Ee, bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi'nin kabul edilmesi ikinci Abdülhamit tarafından birinci Meşrutiyet'in Tersane Konferansı'nın ve Jön Türklerin etkisiyle birinci Meşrutiyet'in ilanıyla son bulan döneme Tanzimat dönemi denir. Yani şurada bin sekiz yüz otuz dokuz yılında başlıyor, bin sekiz yüz yetmiş altı yılında bitiyor. Peki Tanzimat dönemi edebiyatı, Tanzimat edebiyatı neydi? bin sekiz yüz altmış yılında Şinasi ve Agah Efendi'nin beraber çıkarttığı Tercüman-ı Ahval gazetesinin çıkmasıyla Tanzimat Edebiyatı oluşur. Peki bu Tanzimat Edebiyatı ne zamana kadar sürer? bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz altmışta başlar gazetenin oluşumuyla bin sekiz yüz yetmiş altı birinci Meşrutiyet'e kadar, şöyle gördük. Birinci dönem, ikinci dönemde bin sekiz yüz yetmiş altıdan bin sekiz yüz doksan beşe kadar. Aman dikkat, bu tarihler çok önemli. Bu tarihler soru çözümünde sizlere ciddi anlamda yardımcı olacaktır. Şöyle geldik. Birinci Meşrutiyet'i anlatmıştık. İstibdat dönemi. Aman şurada Tanzimata bakın. Tanzimat'ın ikinci dönemi nereye geliyor? İstibdat dönemine denk geliyor. İkinci Abdülhamit Han'ın Osmanlı Devleti'ni otuz yıl boyunca e, tek başına, yani monarşik tek bir kişinin iktidarı yönettiği döneme istibdat dönemi denir. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında başlar. bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla biter. Yani bu sürede hani bir edebiyat hareketi, hani yeni bir dönem sayılacak bir edebiyat hareketi olmadığı için yine bu süreç Meşrutiyet dönemi içerisinde ve istibdat dönemi içerisinde olsa bile Tanzimat Edebiyatı dönemi olarak algılanmıştır. Çünkü yeni bir e, tür, edebiyat türü, yeni bir ürün verilmediği için bir başlık altında değerlendirilmemiştir. Buraya dikkat edelim sevgili öğrencilerim bu hususa. Geldik Servet-i Fünun Edebiyatı ve Tanzimat Edebiyatı ikinci dönem. Şurada hemen tarihle bağdaştırarak anlatıyorum. İstibdat döneminde, istibdat döneminde yasaklar vardı. Hak, özgürlük, adalet, eşitlik gibi kavramlardan bahsetmek kesinlikle ve kesinlikle yasaktı. Sosyal konulardan bahsetmek kesinlikle yasaktı. Devleti, milleti e, galyana getirecek konuşmalardan ya- yapmak yasaktı. Böyle bir ortamda sen en çok hangi konuya yönelirsen bireysel konuya yönelirsin. Anlaştık mı? Dönem ve edebiyatı bir bütün halinde öğrenirsek bir sıkıntı yaşamayacağız Allah'ın izniyle. Tanzimat Edebiyatı'nda ikinci döneminde de böyle bir ortam var.
Yani baskının hüküm sürdüğü dönem. Yani görüyorsunuz bin sekiz yüz yetmiş altıdan başlıyor. Bazı tarihler, bazı kaynaklar bin sekiz yüz yetmiş sekiz der buraya. Onu da belirtelim. bin sekiz yüz doksan beşe kadar baskı var, zulüm var. Zulüm diyorum. Baskı ve yasakların olduğu bir dönem. Ee, şöyle geldik Servet-i Fünun dönemi. Yine Servet-i Fünun döneminin hazırlayıcıları da çocukluğu, çocukluğu istibdat döneminde geçen ve e, şairlik süreci istibdat döneminde olan kişilerden, gruplardan oluşmaktadır. Bunlar da bireysel eğilimlere e, kayarlar, bireysel duygulardan bahsederler. Geldik ikinci meşrutiyet dönemi. Yani e, ikinci, şurada bir e, kavram var. Servet-i Fünun'la Fecriati arasında ve ikinci meşrutiyete yakın bir süreden önceki bir süreçte bazı kaynaklar, bazı kaynaklar ara nesili sayarken bazı kaynaklar ara nesil sanatçılarını saymamaktadır. E, ben şu, hemen şu, şöyle bir soru akla geliyor. Peki bu sekiz yıllık süreçte ara nesil diye bir kavram yoksa sekiz yıllık süreçte bu şairler, yazarlar ne yaptı diye. O yüzden ara nesil var ama çok ciddi bir ses getirememişlerdir. İkinci Meşrutiyet dönemi. İkinci Abdülhamit'in İttihat Terakki yönetiminin etkisiyle Reval görüşmeleri sonucunda bin dokuz yüz sekiz yılında ilan edildi ikinci Meşrutiyet. bin dokuz yüz yirmi iki yılında beşinci Mehmet Reşat'ın e, meclisi feshedinceye kadarki sürecidir ikinci Meşrutiyet dönemi. İkinci Meşrutiyet'te yine özgürlüklerin e, olduğu bir dönemdir sevgili öğrencilerim. Ondan sonraki süreçte Fecriati geliyor. Fecriati çok kısa bir e, üç dört yıllık bir süreç. Fecriati'den sonra Milli Edebiyat başlıyor. Çünkü ikinci Meşrutiyet döneminde savaş, Birinci Dünya Savaşı var. Çanakkale Savaşı var. Ondan sonra sizlere söyleyeyim, bir, yani büyük Balkan Savaşları var. Bu savaşların etkisiyle Milli Edebiyat dönemi başlıyor. Bundan sonra da sosyal konu, hani meşrutiyetin etkisiyle hayat biraz daha esniyor ya, sosyal konulara yaklaşılabiliyor. Bu şekilde bir taslağı oluşturduk. Fecriati dönemi de getgelli bir dönem. Yani birazcık rahata eriyorlar ama bu adamların önceki yaşadıklarından dolayı bu rahatı da içlerine sindiremiyorlar. Bu hususa da dikkat etmek istiyorum. Cumhuriyet'in ilanıyla yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanıyla başlar ve günümüze kadar devam etmektedir. Cumhuriyet dönemi Türk tarihi. Anladınız mı? Cumhuriyet dönemini dikkat edin. Cumhuriyet edebiyatı da bu şekilde başlar. Cumhuriyet edebiyatı içerisinde toplulukları Beş Hececiler, Yedi Meşaleciler, Garipçiler, İkinci Yeniler, Hisarcılar, Toplumsal Gerçekçiler, şiir ve roman alanındaki Maviciler olmak üzere parçalara bölünmüştür.
Bu tabloyu arkadaşlar iyi bir şekilde öğrenirseniz diğer süreçleri kavrarken sıkıntı yaşamayacaksınız. Ee, hoşça kalın, sağlıklı kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.